Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle evde kolay bir şekilde mascarpone peyniri nasıl yapılır, onun tarifini ve püf noktalarını paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi mascarpone peyniri tiramisu başta olmak üzere pek çok İtalyan tatlısı ve yemeğinde kullanılıyor. Kahvaltı sofralarımızda taze ekmek ve balla da çok lezzetli oluyor. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de hazır mascarpone peyniri çok da ucuz değil. Bölümün sonuna kadar izlediğinizde mascarpone peynirini nasıl evde kolayca yapabileceğinizi öğrendiğinizde kendiniz evinizde kolaylıkla mascarpone peyniri yapıp mis gibi tertemiz mascarpone'u çok daha ucuza mal edebilirsiniz. Üstelik benim bu bölümde anlattığım yöntemle diğer yöntemlerde olduğu gibi aşçı termometresi kullanmanıza gerek yok. Mascarpone peynirinin yapımı için sadece iki malzemeye ihtiyacımız var ve tabii ki çok az da sabra ihtiyacımız var. Malzemelerimiz istediğimiz kadar sıvı krema ve limon suyu. Mascarpone'umuzu yapmak için öncelikle tenceremizi ocağa alıyoruz ve altını ortadan yüksek ateşe getiriyoruz. Sonra kullanmak istediğimiz kadar kremamızı tenceremize ekliyoruz. Ben bu videoyu çekerken 600 ml sıvı krema kullandım. Siz gönlünüzce istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Kremamız artık yavaş yavaş ısınmaya başladığı zaman bir tahta kaşıkla düzenli olarak karıştırmaya başlayalım ve ocağımızın altını ortadan kısık ateşe getirelim. Mascarpone'u yaparken ki ilk önemli püf noktamız şekilde gördüğünüz gibi kremamızın küçük küçük kaynıyor olması, fokur fokur kaynamak değil, küçük küçük kaynıyor olması. Tam bu noktada artık limon suyumuzu koyabiliriz. Ben her 200 mililitre için bir tatlı kaşığı limon suyu kullanıyorum. Daha fazlasına gerek yok. Çok fazla limon suyu kullanırsanız mascarpone'unuz biraz limon aromasında olabilir. Bu da kötü bir şey değil aslında çünkü o da güzel bir lezzet katıyor. Ama daha sade bir tat istiyorsanız her 200 mililitrelik krema için bir tatlı kaşığı limon suyu yeterli. Mascarpone'u termometresiz yapmanın en önemli püf noktası limon suyumuzu koyduktan sonra ocağımızın altı kısık ateşteyken 15 dakika hiç ara vermeden kremamızı tahta kaşıkla karıştırmaya devam etmek. 15 dakika boyunca sabırlı bir şekilde lütfen kremamızı tahta kaşıkla ocağımızın altı kısıkken karıştıralım.
Tahta kaşığımızın arkasına parmağımızı sürdüğünde gördüğünüz gibi iz kalıyor olması gerekiyor. Bu artık mascarpone'umuzun olduğunu gösteriyor. 15 dakikanın sonunda tenceremizin altını kapatalım. Tel bir süzgecin üzerine temiz bir süzme torbası ya da temiz bir tülbent koyalım. Eğer süzmek için tülbentiniz yoksa o zaman tel süzgecin üzerine 2-3 kat kağıt havlu da koyabilirsiniz. Ve mascarpone peynirimizin fazla sularının süzülmesi için peynirimizi tülbentimizin üzerine dökelim ve oda sıcaklığına gelmesini bekleyelim. Oda sıcaklığına gelmiş olan peynirimizin artık kapağını kapatıp buzdolabına alalım. Eğer mascarpone'unuzun piyasada satılan mascarpone'lar gibi krema gibi cıvık olmasını istiyorsanız o zaman buzdolabında 10-12 saat beklettikten sonra mascarpone'unuzu süzgeçten alabilirsiniz. Ben İtalyan dağ köylerindeki gibi koyu kıvamlı bir mascarpone istediğim için 20 saat buzdolabında beklettim. İstediğimiz kıvama gelmiş olan mascarpone'umuzu temiz bir cam kaba transfer edelim. Mascarpone'u buzdolabında bir hafta 10 güne kadar güvenle kullanabilirsiniz. Benim kullandığım krema markasının 600 mililitresinden yaklaşık olarak 200 gram bu koyulukta mascarpone çıktı. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Siz de evinizde kendiniz kremadan bu kadar kolay bir şekilde mascarpone'unuzu yaparsınız ve orijinal İtalyan tatlıları ve tiramisu'da mascarpone'u kullanırsınız. Ya da sevdiklerinizle birlikte güzel kahvaltı sofralarında tüketirsiniz. Emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı ve tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere. Sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.